Bugün performans tiyatrosundayız. Farklı bir oyun seyredeceğiz sahnede. Danslarla süslenmiş, ilginç konusu olan birbirinden tatlı iki tane genç kızımız var. Esra Kucur ve
Kucur.
Irmak Akpınar.
Irmak Akpınar. Yeni bir oluşum kendileri. Ben sözü size vereyim. Yeni kuruldunuz.
Hı hı.
Bir damgalı oyununuzu ben buluşturdum sevgili tiyatro takipçileriyle.
Hı hı.
Bu yeni oyundan da bir söz edelim, bir konuşalım. Neler yaşandı, neler oluyor, koreograf, danslar, konu.
Hı hı. Hı hı.
Hadi bir anlatın bakalım.
Şimdi şöyle, sizin dediğiniz gibi Woerktheather'ı biz yaklaşık bir sene önce kurduk ve ekibimizin ilk oyunu Damgalı'ydı.
Hı hı.
Folie à Deux'de ikinci oyunumuz. Şimdi biz şöyle yola çıktık aslında. Jean Genet'in Hizmetçiler oyunundan esinlenerek ben yeni bir performans metni yazdım. Ve bu performans metninde aslında çok az replik var.
Hı hı.
Yani izlendiğinde de hani görülecektir. Yaklaşık böyle bir sayfayı geçmez bu metin.
Hı hı.
Hep dansın, hareketin, performatif anlatımın ön planda olduğu bir oyun.
Vücutla anlatım.
Evet, kesinlikle ve bir de oyunumuzun şöyle bir özelliği var. Buna özellikle dikkat ettim ben.
Hı
Mekana göre değişebiliyor olması.
hı.
Yani mesela bugün House of Performance'da izleyeceksiniz. Yarın Tiyatro MIT'te olacağız ama oradaki oyunla buradaki oyun aynı olmayacak. Çünkü mekana göre değişiyor olacak.
Hı. Farklı olacak.
Oranın imkanlarına göre sadece tiyatro sahnesi olarak da değil.
Hı hı.
Yani sahnenin de dışında olan bunun hani çok evet.
Bir meydan sahnede bile oynansa daha farklılaşacak demek.
Evet, kesinlikle farklılaşacaktır. Elbette her oyun farklılaşır her sahnede.
Hı hı.
Fakat bizim bu oyunu tamamen hani yola çıkış amacımız buydu. Mekana göre değişsin, şekillensin ve performans ön planda olsun.
Çok güzel. Tekrar tekrar seyretsek değişik lezzet alacağız demek ki oyunumuzdan.
Evet, kesinlikle. Jean Genet'in Hizmetçiler oyunundan yola çıkarak aslında ben yeni bir metin yazdım.
Hı.
Ve sonrasında metni koreografiyle ördüm diyebiliriz. Irmak Akpınar da benim lisanstan...
Evet, Irmak sesini duyalım.
<laughs> Evet, evet, lütfen.
Irmak anlatsın müsaadenle.
Irmak Akpınar zaten benim lisanstan arkadaşım.
Arkadaşı.
Oyunculuk bölümünden.
Harika.
Uzun zamandır da bizim hayalimizdi bu. Kendisi anlatsın. Evet.
Birlikteliğiniz var.
<laughs>
Süreç zaten bizim için böyle Esra'ya çok aynı noktada ilerledi.
Hı hı.
Ama işte o zamanlar işte iş vardı, Esra'nın yüksek lisansı derken biz bu projeyi çıkartamadık. Aslında 2 sene önce neredeyse başlanmıştı bu proje.
Hı hı.
İlk müziğimiz o zaman yapılmıştı. Hala kullanıyoruz onu.
Üzerinde çalışıyorsunuz 2 senedir.
Tabii ki. Ama şöyle oldu bizim için. Esra'nın yüksek lisansı çok yoğun olduğu için bir ara verildi o noktada ve işte ben de çalışıyordum.
Hı hı.
Sonrasında böyle bir anda şey dedik. Galiba şu an yapabileceğiz. Galiba olacak şimdi falan deyip böyle başladık. Zaten dediği gibi çok isteyip böyle arzuladığımız böyle kan, ter, gözyaşı falan diye tabirle <laughs> anlatabileceğim bir en azından benim için.
Vay vay vay.
Kesinlikle.
Arkadaşlar neler yetişiyor görüyorsunuz değil mi? <laughs> Geleceğin bunlar gümbür gümbür gelenleri.
Gerçekten. Evet.
Evet.
Hoş bir süreçti benim için. Zaten doğaçlamalar, daha sonrasında işte parça parça küçük küçük koreografiler takip etti.
Hı hı.
Esra zaten bu noktada beni alıp şöyle Falan. İşte evet evet bir hamur. İşte buradayız, şuradayız falan.
Anlayışta, anlatışında bile enerji yoğurma var. Oh, süpermiş.
Evet, öyle.
Sonra?
Heyecanlı benim için işte nerede oynasam, ne zaman oynasam.
Ne zaman oynasam?
Bir de böyle herkes böyle şey diyor işte aranızda işte bir iletişim olur. Oyunu izlediğinizde de fark edeceksiniz ya da evet.
Hı hı. Evet, ben izlemedim bugün. İlk izleyeceğim için yorum yapamıyorum şu anda.
O iletişim, o etkileşim.
Ne göreceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Biraz sonra görüntüleri sizlerle buluşturacağım zaten.
Onu fark edeceksiniz. O bizim için çok önemliydi. Ne olursa olsun ortaya ne koyarsak koyalım o etkileşimin kaybolmaması, iletişimin yok olmaması, bakıştığımızda nerede ne yapacağımız, yani her şey hiçbir şey konuşmadan ilerlemesi.
Hı hı. Tabii ki çok önemli. İki kişisiniz sahnede. Hı hı. Kaçıncı oyununuz? Ne kadar oldu?
Bu bizim 3.
Evet.
Üçüncü oyun.
oyunumuz olacak.
Aa, daha başındasınız.
Evet ve Irmak'ın dediği gibi biz kendi aramızda da bunu hep konuşuyoruz.
Evet.
Yani birbirini çok iyi tanıyan iki insanın yapabileceği bir işti bu ve kesinlikle ve birlikte sahnede deviniyor olmak, birbirinin bedenini bilmek, hareket etme biçimini bilmekle alakalı bir şey bu aslında.
İşte önceden tanışıyor olmanızın faydası değil mi? Birbirinizi tanıyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden ben her zaman söylüyorum, ben bu oyunu bu süreçte Irmak'tan başka kimseyle çalışamazdım.
Evet. Hı hı.
O yüzden ona çok güveniyorum.
Harika.
Oyunu da
Sahnede Esra'cığım, sahnede kıyafetler görüyorum. Kameramanım şöyle bir yönelirsen süper olacak. Sahnede kıyafetler var. Bunlar sahnede mi giyilecek tek tek, kuliste değil, bir ortada, yoksa dekor niteliği.
yani şöyle, yok söyle çok konuşabiliriz bunu.
Karıştırmayayım mı? Hayır mı? Ha.
Şöyle ki sahnemizde bulunan her şey mutlaka kullanılacak. Kullanılmayan hiçbir şey dekor olmayacak.
Hı hı. Evet.
Sadece dekor olsun diye orada olmayacak.
Hı hı.
Yani onları artık giyecek miyiz? Ne yapacağız? Oyunda göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs> O sürpriz olsun.
<laughs> Dizim dizim kıyafet.
<laughs> Evet, yani şöyle söyleyebilirim.
<laughs> Acaba ne olacak bu kıyafetler?
Evet, şimdi oyunumuzun adı da zaten Folie à Deux. Folie à Deux iki kişilik delilik olarak geçiyor.
Evet.
Ve bizim burada biz iki kız kardeşi oynuyoruz. Jean Genet'de Hizmetçiler oyununda bir de hanımefendi var ama bizde hanımefendi yok.
Evet.
Ve iki kız kardeşin tutulduğu bir delilik var. Yani Genet'in Hizmetçiler oyunundan çok çok farklı bir noktaya gitti aslında.
Hı hı. Hı hı.
Benim sadece o bir çıkış noktamdı.
Evet.
Yani ben o oyunu okuduktan sonra dedim ki tamam, hani uyarlayabilirim dedim.
Hı hı.
Sonra uyarlamanın da ötesine geçti. Yeni bir metin çıktı en nihayetinde.
Harika.
Ve şu Folie à Deux'de de şöyle bir şey var. Yine iki kız kardeşimiz var. Deliliğe tutulmuş iki kız kardeşimiz var ama.
Hı hı.
Yani sürekli bir ritüelistik bir tören gerçekleştiriyorlar. Toplumun dışına itilmiş, toplumun alt tabakasından iki kız kardeş bu ve buradan çıkış noktaları bir tavan arasında yaşıyorlar ve çıkış noktaları sadece oyun oynamak.
Hı hı.
Bu noktasıyla Genet'in hizmetçileriyle çok çok
Önemli bir nokta.
Evet.
benzeşiyor.
Evet.
Fakat oyun içinde oyun. Bir süre sonra oyun gerçeğe bulaşıyor.
Hı hı.
Ve bir karakterin, yani ikimizden birinin oynadığı karakterin artık rüyasıyla gerçeği iç içe geçmiş oluyor ve birbirinden ayrılmaz hale geliyor.
Hı hı.
Sonra gerçeğini kaybediyor aslında bu iki karakter. Birinin başlattığı, diğerinin eşlik ettiği delilik sonunda bir kaosa sebep oluyor ve artık izleyenler <laughs> devamını görecekler.
Artık göreceğiz.
Arkadaşlar, Hizmetçiler oyununu merak ederseniz geçmişte ben birkaç versiyonu farklı gruplardan almıştım. YouTube sayfamda Nedret Avşar Hizmetçiler diye girerseniz oyunlardan sahneler göreceksiniz, canlı videolarını belirteyim. Merak ettim açıkçası.
Evet ama bizimkinde replik yok.
Heyecanla seyredeceğim.
<laughs>
<laughs> Sizinkinde replik. Siz vücut dilinizle anlatacaksınız, anladım.
Evet, çok az. Evet, çok az repliğimiz var.
Aha.
Onlar da çok belirleyici değil.
Onun haricinde bedenle anlatacaksınız siz.
Evet.
Bu da güzel. Zaten duygu ifadesinin bir farklı şekli dans etmek, öyle değil midir?
Hı hı. Hı hı.
Evet, yolunuz açık olsun diyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Sahne alacaklar, çok az zaman kaldı.
Teşekkür ederiz.
Seyirciler girmek üzere.
Evet.
Alkışlarınız bol olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizleri tanımaktan mutluyum.
Çok sağ olun. Biz de öyle.
<laughs> Biz de öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Görüntüler sizlerle, az sonra ayrılmayın.